Arkadaşlar merhabalar. Bu dersteki konumuz da ondalık gösterim. Artık yeni ünite, yeni konular demektir. Bundan sonra artık konularımız değişiyor yani. Şöyle duyduğumuz şeyler oluyor bazen. Ee, hocam diyor, bir defa dinlediğim zaman anlamadım ama ikinci defa dinlediğim zaman çok iyi anladım. İkinci defa, gerekirse üçüncü defa dinleyeceksiniz. Anlamadan geçmek yok. Yani bu kader sizin kaderiniz. İlerleyen zamanlarda bunların çok faydasını göreceksiniz bu anladığınız konuların. Online dersimiz nokta com bu siteden siz bu çalışma sayfalarının linkleri var. Oradan indirip kendiniz çözeceksiniz önce. Sonra kontrol edeceksiniz. Bir de tekrar söyleyelim, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu çalışmaların devamının gelmesi için destek bekleriz. Bir şirket yukarıdaki şekilde süt satışı yapmaktadır. on litre, on bölü iki litre, on bölü dört litre, on bölü yirmi litre şeklinde yazmış üzerine şişelerin. Paket üzerine hangi şekilde yazmak daha uygun olur? Kesir mi, ondalık sayı mı? Yani şundan bahsediyorum. Bu tamam, on litre tam sayı olduğu için on litre olarak yazdınız. on bölü iki dediğim zaman onu ikiye bölersem on içinde iki beş defa beş kere iki on kaldık sıfır. Yani on bölü iki demek şu beş litre. on bölü dört dediğimiz zaman işte burada duruyoruz. onu dörde bölersek eğer bölünmüyor. Geçen yıl görmüştünüz siz birazcık bununla ilgili. Kesirle de genişletmeye görmüştünüz. on bölü dört ya. Şu paydasının on, yüz, bin gibi sayı yapabilmek için genişletme yapıyorduk. yirmi beşe genişletirsem eğer on ile yirmi beş çarpıyorum. Yukarı çarpıyorum iki yüz elli. on ile şey, yirmi beşe dört çarpıyorum yüz. iki yüz elliyi yüze ayırırken iki tane sıfır var ya buradan. iki yüz ellinin de son basamağında iki tanesini ayırıyorum. Yani iki virgül beş. Şu sıfır yazmaya gerek yok. Bir anlamı yok. iki virgül beş litre. Bakın iki virgül beş litre yazmak mı doğru? on bölü dört litre yazmak mı doğru? Siz olsanız on bölü dört dediği zaman mı kolay anlarsınız? iki virgül beş dediği zaman mı kolay anlarsınız? Ya da on bölü yirmi. on bölü yirmide de beşe genişletirsem elli bölü yüz yapar. Bakın hem yukarı çarptım hem aşağı çarptım. elli bölü yüz dediğim zaman da elli yazıyorum. Şurada iki sıfır var ya. bir iki basamak ayırdığım zaman sıfır virgül elli litre. Yani sıfır virgül beş litre. Yarım litre demektir bu da. sıfır virgül beş yazmak mı doğru? on bölü yirmi yazmak mı doğru? Bence şöyle yazıldığı zaman daha çabuk anlaşılır. O zaman bunu hale getirmemiz gerekiyor sayıları. Virgüllü sayı, ondalık gösterim dediğimiz şey bu işte. Ondalık gösterime çevirirsek insanlar daha kolay anlar bunu.
on bir bölü iki ve on bölü yirmi kesirlerin ondalık gösterimlerini bulalım. İki yolla bulabilirsiniz. Şöyle on bir bölü iki. on birin içinde iki, beş kere beş kere iki on çıkardım. bir, sıfır. birin içinde iki yok. Ne yapıyorduk? Buraya bir sıfır, buraya bir virgül. onun içinde iki, beş kere beş kere iki on çıkardım. sıfır, sıfır. Yani on bir bölü iki demek beş virgül beş demektir. Başka ne yapabiliriz? on bir bölü iki ya. Paydasını on, yüz, bin şeklinde yazabilir miyim diye uğraşıyorum. beş ile genişletirsem beş ile hem yukarıyı hem aşağı çarpacaksınız. beş kere on bir elli beş yapar. beş kere iki on yapar. Burada geçen yıl anlatmıştık size. Tekrar hatırlatalım. Bir tane sıfır var ya. Şu sayıyı normal yazıyorum elli beş. Bir tane sıfır olduğu için bir basamak ayırıyorum şöyle. Yani on bir bölü iki eşittir beş virgül beş. İsterseniz bölme yaparsınız. İsterseniz bu şekilde ondalık sayıya çevirirsiniz. Yani kesrin paydasını on, yüz, bin yapabiliyorum muyum diye bakacaksınız. Sonra bu, bu, bu şekilde. Bir de on bölü yirmi var. Bölme işlemi yapalım. on bölü yirmi. onun içinde yirmi yok ya. Buraya bir sıfır ekliyorum. sıfır virgül diyorum. yüzün içinde iki, yirmi beşte beş kere sıfır, sıfır, beş kere iki, on çıkardım. sıfır, sıfır. Yani on bölü yirmi demek sıfır virgül beş demektir. Veya e, neymiş? on bölü yirmi ya. Paydasını beş, yüz olması için beş ile genişletiyorum. beş kere on, beş kere yirmi. beş kere on, elli bölü yüz. elli bölü yüz de şöyle yazacaksınız. elli ya. Burada iki tane sıfır var. iki basamak virgülde. Virgül normalde şurada tam kısımda. iki tane sola gidiyorum. bir, iki. Virgül buraya geldi. Başa sıfırı biz ekliyoruz. Yani cevap sıfır virgül elli. sıfır virgül elli ile sıfır virgül beş demek aynı şey demektir. Şurada sondaki sıfır yazmaya gerek yoktur. Sonuç sıfır virgül beş yani. Yani burada ne anladım? Kesir, kesirin değerini bulmak için ondalık sayı olarak isterseniz bu şekilde paydasını on, yüz, bin yapabilirim. İstersen bu şekilde bölme işlemi yapabilirim. O yüzden kesir demek payın paydaya bölümü demektir. Şöyle bir kesir verdiğim zaman A bölü B. Yukarıdaki pay, aşağıdaki payda. Şu çizgide kesir çizgisi diyorduk, hatırlayın. Payın paydaya bölümüdür kesir demek aslında. Payı paydaya bölebiliyorsanız, bölebilirseniz eğer, o zaman kesrin değerini de bulmuş oluyorsunuz aslında. Onu demeye çalışıyoruz. Geçtik. on beş bölü dört. Kesrin ondalık sayıya çevirelim. Yani bir bölme işlemi yapalım. Bir de normal ondalık sayıya çevirelim. on beş bölü dört. on beşin içinde dört üç kere. üç kere dört on iki çıkarttım üç. Bitti mi işlem normalde bu kadar. Ama devam ettirmek istiyorum virgüllü kısmını. Buraya bir sıfır ekleyelim. Buraya bir virgül atıyorum. otuzun içinde dört yedi kere. yedi kere dört yirmi sekiz çıkardık. iki sıfır. Önce soracaksınız. ikinin içinde dört var mı? Yok. Buraya bir sıfır ekleyip soracaksınız. yirmi içinde dört var mı? Yok dersek buraya bir sıfır ekleyeceğiz. Ama ya var. Kaç defa? beş kere. beş kere dört yirmi çıkardım. sıfır sıfır. Yani on beş bölü dört demek üç virgül yetmiş beş demektir. Ya da on beş bölü dört. Paydasının yüz olması için yirmi beş ile genişletmem gerekiyor. yirmi beş ile on beş çarparsam üç yüz yetmiş beştir. yirmi beş ile dört çarparsam yüz demektir. Hem yukarı hem aşağı çarpacaksınız. üç yüz yetmiş beşi yazıyorum. iki tane sıfır olduğu için bir, iki basamak ayırıyorum. üç tam yüzde yetmiş beş. İstersem bölme işlemi yaparak bulurum sayının değerini. İstersem paydasını on, yüz, bin yaparak buluruz. Hangisi sizin kolayınıza gelirse oradan yapabilirsiniz. Aşağıda ondalık gösterimi verilen sayıları kesir olarak yazalım. Şimdi bakın. Şurada virgülden sonra bir basamak var. O zaman paydasının kaç olması gerekiyor? Hani iki tane sıfır olduğu zaman iki basamak ayırdık ya. Burada bir tane basamak ayırmış. O zaman paydası on olacak. Sayıyı düz okuyorum. otuz sekiz. Cevap otuz sekiz bölü on. Şimdi sayıyı düz okuduk. dört bin yüz on bir. dört bin yüz on bir. üç basamak olduğu için üç sıfır. Yani bin. Bu kadar. Kesire çeviriyoruz. sıfır virgül yedi demek sayıyı düz okursam baştaki sıfır yazın okumaya gerek yok. yedi demektir. Bir basamak olduğu için on. Sayıyı düz okun. altı bin iki yüz beş. Bölü kaç olacak aşağısı? Şurası bir, iki, üç basamak. üç tane sıfır olacak yani. Yani bin. üç yüz yetmiş beş bölü iki basamak, iki tane basamak olacak. yüz. dört virgül on bir. dört yüz on bir bölü yüz olacak. Şimdi bunları siz videoyu durdurup kendiniz yapın önce. sıfır virgül sıfır bir. Ne yapacaksınız burada? Şuradaki baştaki sıfırlar okumaya gerek yoktur. Yazılmaz. Yani mesela sıfır virgül beş, sıfır beş yerine beş yazarız biz. Burada aynı şekilde bir bölü yüz. Sonra sıfır virgül yüz bir. Sayıyı düz okuduğum zaman yüz bir demektir. Burada üç basamak olduğu için cevabımız bin aşağısı da. Sayıların, kesirlerin ondalık sayıya çevirirken pay, virgülden sonraki basamak sayısı kadar buraya sıfır eklersiniz. Basamak sayısı üç tane ise üç sıfır gelir yani buraya. Buna göre yazacaksınız. Buna göre de hani kesire çevirmiş olacağız. Sonraki ondalık sayıların basamak değeri var.
Basamak dediği, değeri dediğimiz şey sayının bulunduğu yere göre değişir. Sayı değeri farklı bir şeydir. Sayı değeri kendisidir. Ama basamak değeri bir sayının, bir rakamın bulunduğu yere göre değişen değeridir. Mesela hani yüz yirmi beş yazdım. yüz yirmi beşte birler, onlar, yüzler basamağında bulunuyordu ya o çözümlemeyi yaparken. İşte ona göre bakacaksınız. Sayı değeri kendisidir. yedinin sayı değeri yedidir. beşin sayı değeri beştir. O değişmez. birin sayı değeri bir, ikinin sayı değeri iki, yedinin sayı değeri yedidir. O aynı. Ama basamak değeri hani virgülden sonra birler, onlar diye gidiyor. Onlar basamağında olduğu için yedi kere on yetmiş. Onlar basamağı. Birler basamağında olduğu için kendisiyle çarpıyorum. yedi, beş kere bir beş. Şurası virgülden sonrası onda bir, yüzde bir, binde bir demektir. Onda bir, yüzde bir, binde bir basamağı. Onda bir olduğu için sıfır virgül bir. Yüzde birler basamağı olduğu için burası yüzde iki oluyor yani. sıfır virgül sıfır iki. Binde bir olduğu için binde yedi oluyor burası. Binde yedi demek sıfır virgül sıfır sıfır yedi. üç tane bakın şey virgülden sonra binde üç tane basamak oluyor. Ondalık gösterim veren sayının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazmaya sayıları çözümleme denir. Basamak değerlerinin toplamı şeklinde. Hani burası birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Sonra onda birler. Bunu unutmayın. Burası yüzde birler. Şurası da binde birler. yüz yirmi dört virgül yedi yüz dört dediğimiz zaman şu bir onlar yüzler ya, bir tane yüz var. Artı iki tane on var. Artı dört tane bir. dört çarpı bir yani. Sayı çözümlüyorum. Sonra yedi tane onda bir, yedi, onda yedi yani. Artı sıfır virgül yedi artı şuradaki sıfır olduğu için yazmaya gerek yok. Binde birler basamağına geçiyorsunuz. sıfır virgül sıfır sıfır dört oluyor yani. Bu şekilde yazdığınız zaman sayıyı çözümlemiş oluyorsunuz. Yani şuradaki bir hamle daha gidebiliriz istersek. Bir tane yüz artı iki tane on artı dört tane bir artı. Mesela şurası yedi tane onda bir demektir. Onda yedi demek yedi tane onda bir artı dört tane binde bir. dört tane sıfır virgül sıfır sıfır bir. Böyle yazsak da oluyor. Yani bunu kesir olarak, şunları kesir olarak yazdığımız zamanlar da oldu. Şu şekilde. Bir tane yüzler artı iki tane on artı dört tane bir var. Onda bir dediğimiz zaman hani şu sayıyı bir bölü on şeklinde yazma yazdık ya biraz önce. Hani sıfır virgül sekiz demek sekiz bölü on demekti ya. Bu da yedi tane bir bölü on artı dört tane bir bölü bin. Sayıyı düz okuyorum. bir bölü virgülden sonra üç tane sıfır olduğu için şey üç basamak olduğu için bir bölü bin. Bu şekilde yazsak da sayıyı çözümlemiş oluyoruz.
bir bölü yüz yok. bir bölü on var. bir bölü bin var. bir bölü yüz yok. Yoksa eğer zaten burada sıfır var demektir. O yüzden yoktur. Sonra geçtik. üç tane yüz, üç tane on, bir tane bir, iki tane onda bir, üç tane yüzde bir sayısını ondalık sayı olarak yazalım. Yani virgüllü sayı, çözümlenmiş hali verilmiş. Biz virgüllü sayı olarak yazalım. Nasıl yazacaksınız? üç tane yüz demek üç yüz artı otuz artı bir artı iki tane bir bölü on, bir bölü on artı üç tane bir bölü yüz. Bu şekilde yazsak. üç yüz otuz bir, üç yüz otuz bir virgül. Tamam mı? Bak bundan sonrası virgül. Onda birler basamağında iki varmış. iki, yüzde birler basamağında üç varmış. Şöyle. Sonra beş tane yüz var. Onlar yok. Onlar yoksa eğer o zaman sıfır var demektir. beş yüz üç. üç tane bir var çünkü. Virgül. üç yüz var. Şey üç var onda birler basamağında üç. Yüzde birler yok. O zaman burada sıfır var demek, demektir. Binde birler basamağında beş varmış. beş yüz üç virgül üç yüz beş. Sonra dört kilogram buğdaydan bir kilogram un elde edilmektedir. Buna göre altmış iki kilogram buğdaydan kaç kilogram un elde edilir? dört kilogram, şöyle dört kilogram un buğdaydan bir kilogram un elde ediliyormuş. O zaman altmış dörtte biri kadar, yani altmış ikiyi dörde böleceksiniz. altmış iki bölü dört. Altının içindeki, altının içinde dört bir kere, bir kere dört, dört çıkardım. iki, iki. yirmi ikinin içinde dört, beş kere, beş kere dört, yirmi çıkardım. iki, sıfır. yirmi ikinin içinde dört yok. Bir tane sıfır, bir tane şey, e, virgül. yirmi içinde dört, beş. beş kere dört, yirmi çıkardım. sıfır, sıfır. Yani on beş virgül beş kilogram. on beş virgül beş kilogram un. Aşağıda verilen sayıların ondalık gösterimlerini bulalım. Tekrar söylüyorum. Paydasını on, yüz, bin yapar mısınız diye bakacaksınız önce. Yapabiliyorsanız eğer önce bunu yapacaksınız. dört ile genişletirsem dört kere dört on altı, yüz altmış. dört kere altı yirmi dört, yüz seksen dört. yüz seksen dört bölü yüz. iki basamak olduğu için bir virgül seksen dört. Ya da bölme yapacaksınız. üç yüz bölü dört yüz ya. Ee, burada sadeleştirme yapalım bence. Bölü dört bölü dört yapalım. üç yüz dörde bölsem yetmiş beştir. yetmiş beş bölü yüz. dört yüzde dörde böldüm. yetmiş beş bölü yüz demek sıfır virgül yetmiş beş demektir. Artık herhalde hızlı bir şekilde görüyorsunuzdur.
on olması için ikiye genişletiyorum. on dört bölü on. on dört bölü onda bir tane sıfır olduğu için bir virgül dört oluyor. Yani tekrar söyleyelim. Şuradaki de altmış iki bölü bölme işlemi yaptım ya. İsterseniz siz bunu yirmi beş ile genişletip paydasını yüz yapabilirsiniz. Yani şöyle altmış iki bölü dört ya, yirmi beşe genişleteceksiniz. altmış iki ile yirmi beş yapacaksınız. Aşağısı yüz olacak. Bu da bir şey. Bu da bir yöntem. Fark etmez. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa eğer oradan yapabilirsiniz. bir virgül dört ile bir virgül iki ile bir virgül dört sayılar arasında kaç tane ondalık sayı vardır? Açıklayarak bulunuz. Normalde şöyle oluyor. bir virgül iki, bir virgül dört arasında bir tane sayı var. bir virgül üç gibi oluyor değil mi? Aslına bakarsanız öyle. Ama öyle değil tam olarak. Neden hocam? Çünkü bir önce yaptık ya, bir virgül dört demek, bir virgül iki demek on iki bölü on demektir. Doğru mudur? on iki bölü on. bir virgül dört demek de on dört bölü on demektir. Hani virgülden sonra bir basamak olduğu için aşağıya on yazdım. Virgülden sonra bir basamak olduğu için aşağıya on yazdım. Ama bir kesri mesela bir bölü iki ile iki bölü dört aynı anlama geliyor. Çünkü iki ile genişlettim. iki bölü dört oldu. bir bölü iki de yarım demektir. iki bölü dört de yarım demektir. Aynı anlama geliyor bakın. Şöyle. Bir, bir pastayı ikiye böldünüz, yarısını, bir tanesini yediniz. Veya bir pastayı dörde böldünüz, iki tanesini yediniz. İkisi aynı anlama gelir. İşte on iki bölü on kesrinin de paydasını on ile çarparsam yüz yirmi bölü yüz olur. yüz yirmi bölü yüz ile on iki bölü on aynı, aynı değerdir. yüz yirmi bölü yüz ile on iki bölü on aynı anlama geliyor. Paydasını, paydasını ve payını aynı sayı ile çarparsam bu şekilde kesrin değeri değişmez. Şurada iki ile genişlettim bakın. Yine burada on ile genişletirsem yüz kırk bölü yüz on ile genişletince. Şimdi bakın. bir virgül iki ile bir virgül dört yerine yüz yirmi bölü yüzü kesir olarak ondalık sayı olarak yazarsam bir virgül yirmi, yüz kırk bölü yüzü de ondalık sayı olarak yazarsam bir virgül kırk oldu. Burada bir tane sayı vardı. Burada yirmi tane sayı oldu. Ya da hocam ben burayı onla değil de yüzle genişletiyorum. O zaman bin iki yüz bölü bin. Burası da yüzle genişletirsem bin dört yüz bölü bin. Yani şöyle oluyor aslında. üç basamak olduğu için üç basamak. bir virgül iki yüz, bir virgül dört yüz oldu bu da. E arasında iki yüz tane sayı oldu. Yani siz bir tane ekmeği sonsuz tane küçük parçaya bölebilirsiniz. O yüzden bunların arasında sonsuz tane sayı vardır. bir virgül iki ile bir virgül dört arasında Sonsuz sayı vardır. Sizin burada görmeniz gereken şey şu. bir virgül iki demek, bir virgül yirmi demek, bir virgül iki yüz demek, bir virgül iki bin demek aynı sayılardır. Siz kesirdeki ondalık kısmının arkasına istediğiniz kadar sıfır yazın. Kesrin değeri değişmez. Ondalık sayının değeri değişmez. bir virgül beş ile bir virgül elli aynı anlama geliyor bakın. Aynı değeri gösteriyor. Yukarıda verilen kesir modelinin paydası on, yüz, bin olacak şekilde gösteriniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani paydası yüz. bir, iki, üç, dört, dört çarpı on, kırk. Bizim kesrimiz normalde kırk bölü on. Yani sıfır virgül kırk. Veya kırk bölü onun sıfırlarını sadeleştirirsem bir sıfır yukarıdan bir sıfır aşağıdan giderse dört bölü on kırk bölü yüzün. Yani sıfır virgül dört. Ya da e, kırk bölü yüzün onla genişletirsem hem yukarı hem aşağıyı dört yüz bölü bin demektir. dört yüz bölü bin de demek sıfır virgül dört yüz demektir. İşte bakın bunların hepsi aynı değer. sıfır virgül on ile sıfır virgül yüz veya sıfır virgül bin bu şekilde artırabilirsiniz. Ondalık kısmın sonuna istediğiniz kadar sıfır ekleyebilirsiniz. Bakın herhangi bir sayı değil, sıfır ekleyebilirsiniz. O zaman ondalık sayının değeri değişmez, aynı kalır. Sonra yüz yirmi dört virgül beş yüz altmış sayısının beşin basamak değeri ile altının sayı değeri, değerinin kaç olduğunu bulunuz. Neymiş bakalım? yüz yirmi dört virgül beş yüz altmış iki. beşin basamak değeri sıfır virgül beştir. Basamak değeri. altının sayı değeri kendisidir, altıdır. Basamak değeri bulunduğu yere göre değişir. Sayı değeri değişmez, kendisidir dedik ya. Olay bu yani. üç çarpı yüz artı A B virgül sıfır bir üç yüz ama bundan sonrası kaç oldu belli değil. Yüzde onda bir, yüzde bir, binde bir. D virgül sıfır iki beş yüz yirmi dörtmüş. A B C'de şu sayıyı yazalım. üç yüz ikiymiş. Virgül. B'nin yerine beş gelmiş. iki var şurada. Tamam, doğru. C'de de binde bir dört var. Binde basamakların olduğu yerde dört var. Şunu iyi anlamanız gerekiyor. Şuradaki B'dir. iki, iki tamam doğru burada. Şu da C'dir bak. Yani B eşittir beş, C eşittir dört.
Başka burada yok. Şurası D'de üç. üç yüz olduğu için. D eşittir üç. A da şuradaki sayı var ya hani. üç yüz iki. A eşittir neymiş? ikiymiş. Sonra neyi soruyor bize? A, bunların toplamını sorduğu için de beş, dokuz, on iki, on dörttür toplamları. Sonra hocam beş virgül sıfır beş, beş virgül iki, beş virgül yüz elli beş sayılarını büyükten küçüğe sıralayalım. Bir önceki dediğimiz olay bu aslında. Ne hocam? üç basamak var burada. Burada bir basamak var. Burada iki basamak var. Hepsi üç basamaklı olursa sorun kalmıyor değil mi? O zaman üç basamağı tamamlayabilirim. Yani arkasına sıfır ekleyebilirim. iki tane sıfır eklerim. Önce tam kısma bakıyorum. Hepsi eşit. yüz elli beş, iki yüz elli. O zaman B en büyüktür. B büyüktür. yüz elli beş var. C sonra A'ymış. B, C, A. Virgülden sonra önce tam kısma bakacaksınız. Sonra ondalık kısma bakacaksınız sıralama yaparken. Buna göre sıralayacaksınız. Tekrar söylüyoruz. Bakın bazı öğrencilerimiz diyor ki hocam ben iki defa dinledim anladım. İki defa da dinlemek gerekirse iki defa dinleyeceksiniz. Üç defa dinlemek gerekirse üç defa dinleyeceksiniz. Anlamadan geçmek yok. Yeni derslerde görüşmek üzere. Bay bay.